Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kekova'yı meşhur yapan Batık Şehir rotasından bahsetmek istiyorum. Kekova'ya geldiğinizde muhakkak bu rotadan geçin ve Batık Şehir'i gözlemleyin. Çünkü burayı gerçekten bir kez olsun görmeniz ve göstermeniz gerekiyor misafirlerinize veya tekne sahiplerine. Kekova'nın güneyinde bulunan adanın kuzey kısmında, yani içe bakan kısmında Kaleköy'ün tam karşısındaki Güney Kardinal Şamandırası'yla batı kısımdaki Kuzey Kardinal Şamandırası'nın arasında yoğunluk göstermektedir. Bu bölgenin tamamında durmak, demir atmak ve teknenizi bağlamak kesinlikle yasaktır. Fakat buraya yakın olarak seyir yapabilirsiniz. Günlük tur tekneleri arkadaşlar resmen bordasını kayalara sürtecek kadar yakın mesafeden geçiyorlar. Bunun da sebebi hemen bir 10 metrelik mesafede dip 60 metre 70 metreye kadar derinleşiyor. Ve 5 metre 6 metre gibi derinlikler var. Yani siz de motor yatınızla 30-35 metrelik bir motor yatla 40 metrelik bir motor yatla dahi bu bölgeye yakın seyredebilirsiniz. Fakat tabii ki trafiğin yoğun olduğu bir bölge günlük tur teknelerinden dolayı bunlara dikkat edelim. Ve bu bölgenin sonunda da en batısında Tersane Koyu var arkadaşlar. Tersane Koyu'nda demirleme ve konaklama yapabiliyorsunuz. Fakat gün içerisinde çok fazla tur teknesi duruyor ve resmen borda bordaya durarak usturmaçalarla demir atıyorlar. Alargada duruyorlar. Çok ufak bir koy olduğu için. Ama sahil kısmında antik kalıntılar ve harabeler var. Bu yüzden çok dikkat çekici ve çok korunaklı bir bölge. Orada da eğer boş bulursanız hemen batı kısmındaki kayalara kıştan kara yapabilirsiniz. Burada da bir gece, iki gece ne kadar istiyorsanız rahat ettiğiniz kadar konaklayabilirsiniz. Eğer ki yer bulabilirseniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şunu söylemek istiyorum. Aynı zamanda da üyesi olduğum Türkiye Yat Kaptanları ve Çalışanları Derneği'ne de desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu derneğin bir parçası olmaktan son derece gurur duyuyorum. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Hepinize selametle, rüzgarınız kolayınıza, provanız net olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.